Bugün yepyeni videoda hoş geldiniz. Bugün alok attım arkadaşlar Emine. Emin yorumlara yazmış, ID atmış dedim. Alok'ten ID atsın dedim yorumlara. Ve atmış arkadaşımız, istek attım ben ona. Alok attım. Çocuk çok sevindi. Abi çok sağ ol yazmış. Bir şey değil kardeşim. Siz de alok isterseniz arkadaşlar yorumlara ID yazın o kadar. Bir abone olup bildirim zilini açıp ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de Emine bir tane hareket attım arkadaşlar. Ne hareketiydi? Bu hareketi attım arkadaşlar Emine. Bu hareketten istedi. Dedim ki bu hareket kötü ama dedim atayım dedim sana. İstersen dedim. At dedi. Hem alok attık hem hareket attık arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Alok isterseniz yorumlara ID yazın arkadaşlar. Hemen size alok da atabilirim. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.